Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün dans eden mısırlar yapacağız.
Bugün mısırlar ama biz birazcık yaptık.
Ve o da benim
Peki ne yaptınız?
Sirke ve su. O kadarcık.
Tamam. Ne yaptın şimdi Çınar?
sirke ve suyu koyduk.
Evet.
Ondan sonra
Karıştırmaya sıra geldi.
Evet, şimdi bunun adı dans eden mısırlar.
Ha?
Biz sirkeyi ve suyu koyduk.
Ben onu söyledim.
Şimdi karbonat koyacağız. Şimdi al bakalım buradan karbonat. Kaşığın orada. İçine kaç kaşık? 2-3 kaşık karbonat koyacaksın.
Ya, ay kaşıma.
Kaşığın orada. Evet.
kaşığım da mı?
Kaşığınla 2 ya da 3 kaşık. Koy bakalım.
Ay.
Olsun, dökülsün.
2 kaşık bence.
Bir kaşık yapayım mı?
Koy koy. Bakın nasıl sirke, bakın. Kabarıyor, gördünüz mü? Sirke var ya içine, sirke ve su var. Bakın nasıl kabarcıklar çıkıyor içinden.
2. Sıra bende.
Evet. Koy bakalım. Bir kaşık daha koyabilirsin. Of of of, nasıl köpürüyor.
Bir kaşık daha.
Bakın, bakınız.
Bir tane daha kaşık koyayım.
Çünkü içinde sirke ve su var.
Bir tane daha koyayım.
Evet, koy bakalım. Evet, sıra Eylül'de. Oo, taşıyor.
Taşıyor.
Taşıyor. Ay taştı. <laughs>
Taş. Taşıyor.
Tamam, şimdi Çınar'a ver. Çınar, Eylül de koysun. Eylül'cüm sen de 2 kaşık koy.
Taşıyor.
Taşırdık.
Oh, bitti.
Çok mu taştı?
Yok, taş yok.
Evet. Demek ki suyunu biraz fazla koyduk.
Benim sayemde gitmediler.
Evet, Eylül koysun şimdi.
Korkuyorum.
Eyvah, Eylül'ünki de taşıyor.
Vallahi da. Bir daha koyma, bir daha koyma.
Eylül'ünki niye rengi değişik oldu?
İki tane koyunca öyle oluyormuş.
Aa.
Evet. Üç tane.
Eylül ne kadar koydun?
3.
O zaman o kadar yeter.
Yok 4.
Tamam yeter, çok koymuşsun. Tamam, o kadar oldu.
Kalk.
Şimdi ne diyor? İçerisine eklenir. Daha sonra mısırlar.
Hemen işte.
Buradan mısır alın. Çınar, mısır al.
Tamam.
Şöyle bir avuç. Al bakalım mısır.
Bir avuç. Aldım.
Evet, Eylül'cüm sen de al. Şimdi mısırlar yavaşça içine atıyorsun kavanozunun, sirkeli suyunun. Evet, bak hepsi dibe çöktü. Bak dipte. Bak dans etmeye başladılar. Bak bak hepsi yukarı çıkıyor. Şimdi bekle, seninkiler de edecek. Bak. Bak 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 bak. Bak dans etmeye başladılar. Şimdi ne yapıyoruz?
Karıştırıyor mu?
Suyun dibinden yukarı doğru çıkıyorlar bakın.
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Nasıl görmüyorsun anneciğim? Bak işte burada.
Ya takla attı birisi.
Evet. Neden böyle olmuş olabilir sizce?
Ne? Karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Birisi takla attı.
Evet.
Karıştırayım mı?
İstersen kapağını da kapatabilirsin.
Ben karıştırayım mı?
Karıştır anneciğim, sen bilirsin.
Ben de karıştırayım mı?
Karıştır.
Yani
Daha mı güzel dans etsinler?
Ama birazcık daha mısır ekleyebilir miyim?
evet.
Ekleyebilirsin.
Tamam.
Bunlar neymiş? Dans eden mısırlar.
Bak dans ediyorlar.
Dans ediyorlar.
Evet, taştı.
Çünkü neden? İçine sirke.
Anne bak kovalamaca oynuyorlar.
Evet. Kışım düştü.
Çünkü içine ne kattık? Sirke, karbonat.
Benimki evde durdu. Oynamıyor.
Evet.
Yani
Dans eden mısırlarımızı yaptık. Onları güzelce dans ettirdik.
Evet.
Hadi bakalım onlar dans etsinler.
bak.
Hı.
Burada köpüklü çıkarınca böyle köpüksüz oluyor.
Evet.
Bak hop.